Zamanın tozu rüzgarda savrulur.
Yeni yılda ben de Lider Epin'deyim.
Eski bir
Yeni yılda ben de en ucuz epin sitesi Lider Epin'deyim. Hadi bakayım.
Yeni bir
Ben de en prestijli oyun sitesi Lider Epin'deyim.
Ufukta belirir.
Neden mi Lider Epin? Komik olmayın.
Ruhu yeniden dirilir.
Lider Epin'le yeni yılda sizi şaşırtmaya devam edeceğiz.
Ben de en güvenlisi de Lider Epin'deyim.
iki bin yirmi altı kapıda bekler. Kalplerde ateş, zaferi.
Yeni yılda tabii ki de Lider Epin'deyiz.
Biz varız, bir de Lider Epin.
Oyun deyince Lider Epin.
Lider Epin'den başka bir yer var mıydı?
Ben zaten hep Lider Epin'deyim ki.
yirmi altı Lider Epin'le güzel olacak.
Biz Lider Epin'i çok sevdik, sizi de bekleriz.
Yeni yıl, yeni umutlar ve tabii ki de Lider Epin.
Lider Epin mi? Tabii ki iki bin yirmi altıda buradayız.
Liderdeyiz efendim. Bekleriz.
Benim de gönlüm ve kalbim iki bin yirmi altıda Lider Epin'de.
Ben de en karizma site Lider Epin'deyim.
Yıl değişir, güven değişmez. Güvenin tek adresi Lider Epin.
iki bin yirmi altıda buralar yanar.
Lider Epin.
Yeni yılda da yuvamız yeniden Lider Epin. İyi seneler.
Yeni yılda da çok fenayız ya.